3.
Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şey oynuyoruz. Kas yapma oyunu gördüğünüz gibi. Hemen şarkımızı sevelim. Şarkı gelmiş. Pek de güzel bir şey değil.
Sen bugün neye başladın?
Birinci sınıfa.
Okula başladın değil mi? Nasıl geçti okul?
Evet. İyi geçti. Anne bak 1 milyar gücüm var.
Hmm,
1 milyar güç yaptım ama
ne oldu?
işte kameraya baktım. İkinci yere ben geçiyoruz. Bu arada like atmayı, abone olmayı unutmayın. Aa! Ben burayı ilk defa gördüm. Bakayım. Bura nereymiş? Kaç güçleri var bunların? Yuh! 12 milyar mı?
Aa, hemen yenildim.
12 milyar gücü var anne bunun.
Oo.
En sondakinin kaç?
<laughs> Direkt yendi.
48K galiba.
Adı neymiş onların?
48K galiba. Bak şöyle bir şey.
Zeus.
Zeus. Benim biraz çalışmam lazım. Aa, buraya gelince her şey sıfırlanıyor. Ama yeniden ben iyice kasılayım. İlk defa gördüm arkadaşlar burayı da. Yani 3000, 4000, 5000. Hadi 5000. 6000 olacak. Heh, oldu. Anne bak ne kadar hızlı yapıyorum.
Evet.
Direkt 8000'e ulaştım.
Evet evet. Doğru.
Buradan da bir şeyler geliyor. Hemen günlük hediyelerimizi açalım. İyi oluyor. Yani dakikalık. Günlük bilmem işte. Kaçlara alabiliyoruz? En çokuna kaça alabiliyoruz? Ben buna bakmayayım bile. Bunu da hani en azını da zaten 220 tane bunda şundan vermemiz lazım. Oha. Anne 1 milyon olmuş. 2 milyon olmuş.
Hmm.
Görüyor musun?
Ne yapamıyorum. Burası çok zor ya. 10 milyon, 11 milyon, 12 milyon, 13 milyon, 14 milyon. Ben niye böyle yapıyorum ki? 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Milyon milyon gidiyor sende. 25. Bunlar ne 999'a ulaştırmış da bir tane daha kasırlarsak, bir tane daha yaparsak 1 milyar oluyor.
Evet.
Şu anda benimki 30-40 milyon. 41 milyon. Biraz da bundan çalışalım. Hemen. Alırım. Ama çok az veriyor. Çok az gidiyor böyle. Ben bunu istemiyorum. Bununla daha sabırsız. Bununla yapacağım yine. İlk basını yenmemiz için 2 milyar istiyor bizden. Hemen yapalım. 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 100 milyona ulaşacağız. 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90 oluyor. 91, 92, 93, 94, 95, 96, hadi. 97, 98, 99, 100, 100 milyon. Hatta 101 milyon. Bir anne 101 milyonda gelirim. Belki yenebiliriz. Benim 12 milyar gücü varmış, unuttum. 12 milyar gücü varmış, unuttum ya.
Evet.
Bunu yenmek için kaç? Ben o kadar yapamam. Ben anne yeniden buradan çıkıyorum. Ben o kadar yapamam.
<laughs> Tamam.
Neyse orada biraz yaptık yani. Şunu daha yenemiyorum anne. Kaç dakika olmuş?
6.
O zaman 10 dakika olunca bitiririz. Anne ben 1 milyar yaptım.
Hı.
Niye gitmiyor? Çalışıyorum bak.
Bilmem.
Niye? Olmuyor?
Anca o kadar mı oluyor acaba?
E anne, ben YouTuber'lardan işliyorum. Onlarınki 2 milyara kadar geliyor. 3 milyar, 4 milyar, 5 milyar.
Ama ben çok bilemiyorum.
Gördün mü anne? Olduğu anda.
Hemen alıyorsun.
Tüh. Olduğu anda direkt buna bastım böyle. Belki yine de bunu yemek için uğraşabiliriz. Bunu alabiliyor mu? Alıyor. Yok, alamıyorum. 40 milyon istiyor ama işte 101 milyon var. Değil mi anne?
Evet.
40 milyon istiyor. Kötü, ben buna çalışmayacağım. Pat pat çat çat bum bum. Pat pat çat çat bum bum. Hadi devam et. Pat pat çat çat. Rabbit atalım mı acaba? Atak mı ki? Rabbit attım.
O ne demek?
Bir daha attım. Bir daha attım. Olmuyor başka rabbit. 3 kere rabbit attım. Yani güzel bir şey. Ne olduğunu unuttum ama güzel bir şey. Neyse, ben çalışmayacağım. Arkadaşlar, bu dünyadan çıkıp da başka bir yere girelim mi sizce? Gidelim mi anne?
Git bakalım. Zaten 8,5 dakika oldu.
Videoyu durdur, öyle yapacağım. Arkadaşlar, buraya geldik. Sesi kısacağım. Ses duymayın. Çok ses geliyor. Ben burada bayağı bir oynadım. Bunu aldım. Bunun için tam 10 saat beklemeniz lazım. 10 saat falan. Bunun için bir gün beklemeniz lazım. Bakalım. Ama bunları indirelim. Siz ne yapıyorsunuz lan? İşte bu. Bak anne. Çok güçlüyüm. Görüyor musun?
Hı hı.
Ama şu benden daha güçlü ha bu. Aha. Şunu öldürürüz ama arkasındakini öldüremeyiz. O çok güçlü.
Ay tipe bak. Çok komikler.
Skibidi tuvalet bunlar.
Aa, yere düştü. Evet, bunu alabilirim. İşte bu. Anne, daha güçlü oldum.
Hmm.
Ne verdi? Hiçbir şey. Anne terliği geldi. Hı. Ödevini yapmadı çocuk. 34. 34'te değilim. Ben 2'deyim ama 34'e kadar çalışmışlar. O zaman biz 33'teydik. Saldırı. Pam. Al bakayım. Bunlar minik ya. Bunları ben tekte öldürüyorum. Bam. <gasps> Bu ne? Çok güçlü. Daha da vuracağım, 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 vuracağım. Yeniden aynı halime döndüm. Küçük oldum yani. Siz de var ya. O büyük gelmiş. Aa! Seni bir yenelim. İçinden ne çıkacak kötü. Almamış mıyım? Almamışım galiba. Ah. Ve tam ortadan vurdum. Öldüreceğim. Öldürdük. İçinde ne? Hiçbir şey çıkmadı sandım. Şundan asıldım. Ana, öldüm.
Niye?
Beni öldürdüler.
Hmm.
Anne bak, 5000 tane altın almışım bak.
Hmm.
500. Aa, ben şu kadarını da almışım. Şunu da almışım.
Evet.
1000'den fazla anne bu. Kaç? Bak 1000.
10.000.
Ha, 10.000. Burada benim en sevdiğim kameraman olarak yani TV man olarak diyeyim. Aa, da bu. Karakter en sevdiğim. En sevdiğim karakter bu. Öldü. Hiçbir şey vermedi. Hop, şunları da al bakayım. Al bakayım al. Kim bana saldırıyor ya? Aa, bir tane daha varmış. Hop. TBM'ne yardım geliyor. Aa, TBMN gitmiş.
Ben. Aha, tam da vuracakken öldü. Hop. Seni de öldürelim. Sana çok çok vuracağım, öleceğim. Öldüm yine. Aa, bir de şu gelmiş. Bir de onun geleceği vardı, geldi. Bu da çok güçlü anne. Hop pşu. Aa, bu gelmiş, hemen bunu almam lazım. Aldım. İşte bu, aldım. Pşu pşu. Arkadaşlar, burayı oynayın, çok güzel. Ablam hiç böyle yerleri sevmez ama. Aha, öldü. İçinden ne çıktı bakayım ya, bu çıkmış. Aha, bu da öldü. İçinden. Anne, bir keresinde bir şey çıkmıştı. Hem de çok güzel buraya gelmişti. Buradan gidemiyor bak. 36.
Hmm.
60 60 40 40 20 20. Öyle vuruyorum, ne yapayım? Ana, ben daha böyle miyim? Öyle değilim sanıyordum. Aa, canımı dolduruyor bu. Küçükler gelmeyin. Daha da böyleyim. Gittim. Artık böyle oldum. Hoppa. Buraya geçtim. Hoppa. Buraya geçtim. Hoppa. Öldürdüm. Hoppa. Seni de öldürdüm. Ölmedim ben, ölmüş. Bu arada anne, en güçlü benim şu anda kameraman. He, o şuymuş. Patlamalar, öldürmeler devam ediyor. Aha, TV Man, TV Man. En sevdiğim karakter geldi. Sesini açarsam yine cibili daba gelirler. Şunlara bak. Cibili dap, cibili dap. Duyuyor musun mu? Duymuyorsanız ben duyuyorum ama. Bak bu şa, bak bak. Bak bak, senin de gözün bozulsun. Piçonunu sık. Kafa al bakayım. Sen niye ödevini yapmıyorsun? Bak hani ödevini niye yapmıyor? Kaç.
15.
5 daha yapalım yeter. Yani 20 dakika. Al bakayım. Ölmedi sandım. Aa, TV'den yeniden şey oldu. Gel bakayım. Hı, öldü. İki TV Man var. İşte ama üçüncüsü bendim gittim. Hı. Ölün bakayım, canım dop dolu. Patlama. Orada patladı. Şunu öldürdü. Tap. Hani Skibidi Tuvalet'in 60. bölümü çıktı.
Öyle mi?
Evet. 60. bölümü de şey var yani. Hani Skibidi tuvaletleri böyle büyük Skibidi tuvaletleri oluşturan kişi var ya, işte o anne çok güçlü olmuş.
Hı.
TV Man'dan bile daha büyük gibi.
Hmm.
Gelin. Gelin bakayım. Ödevini yapmayan buraya gelsin. Sen yapmadın. Sen yapmadın. Böyle öldüreyim daha iyi. Sen de mi yapmadın? Al bakayım. Tamam abi, sana vurmayacağım. Al bakayım al. Al. Öleceğim biraz sonra. Oy. Beni ne biçim zıplattı. Uy. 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 Sana da geleceğim. Aa. Canımı doldurmam lazım. Gel bakayım. Fiçonunu çektim buradan. Al şunu alayım. İyi olur. Pop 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 pop. Pop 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 pop. Hemen şunu öldürelim. Pop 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 pop. Öldü. Bam. 5 dakika olmuş, haber ver.
Hı.
Biraz altın alırım. Şunu da hemen öldürelim. Aa, öldür. İçinden hiçbir şey de çıkmadı.
Uzaktan ateş edebiliyor polis olan. Bak anne. Dur.
Evet.
Adamı öldürdü.
Olmak üzere 5 dakika.
Tamam. Aha bunu aldım. Bam. Kaç dakika?
Tamam. Oldu.
Tamam. Arkadaşlar 10 20 dakika videoyu çekecektik. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Bay bay.